Gezin Oruç Bey, gezin. Nice zamandır alacağın geminin hayalini kurarsın değil mi deryalara bakarak? Böylece gezersin sularda.
Bir dervişe göre gözün kulağın fazla açık.
Aynı diyarın suyunu içip havasını koklarız nice zamandır. İskenderiye'de bunu bilmeyen mi var? Ben senin gözlerinin içine bakınca pare pare kalyonun yüzdüğünü görürüm.
Çok yakında gemimize kavuşacağız inşallah.
Allah birini bin etsin. Ama bin pare gemin dolaşsa ne olur şu deryada? Gün gele bir fırtına kopa, bir dalgaya bini de yem ola. Haramileri vursan ne ola? Gün gele bir kılıç değe, şu deryalar isimsiz mezarın ola. Geriye kalan sadece mal, mülk, servet olur. Lakin geriye azametli işler bırakmamış bir yiğidin ömrü heba olmuş sayılmaz mı?
Benim yüce dileğim şu deryalara gaza yelkenleri açmaktır. Cümle küffarı fırtına olup alabora etmektir. Ama vakti gelmemiştir henüz. Erken çekilen kılıç sahibine zeval verir.
Dur hele. Sen önce kendi deryalarına bir dal. Derununda zapt ettiğin cevheri bir azat et. Bismillah de. Niyet hayır olunca akıbet de hayır olur. Zira zalim zulmünü arttırmaktadır.
Ben Bismillah desem, ümit var olduğum derya beyleri bana iştirak edecek mi? Ben yek başıma deryalara yelken açsam, gücüm kuvvetim yetecek mi? Ben bir kılıcım, onlar binlercesi.
Bir kılıcı bin edecek olan kalemdir. Kalemin ilmi, kılıcın kuvvetini tamam eder. Yaklaşmaktadır. Hazır olasın.
Senin sözlerin şimdilik bize yarar değildir derviş. Vakti gelmeden bizi seyri sefere çıkarmak üzeresin. Sonra gemimiz fırtınada alabora olur.
Dur hele. Öfken de kılıç gibidir. Hemen parlar. Lakin kınını keseceğini de unutursun. Yiğit bekler de zalim zulmünü bekletmez. Şu deryalara bir damla Müslüman kanı döküldüğünde üzerinde gemi dolaştırmak zul değil midir yiğit olana? Bak Oruç Bey, iyi düşünesin. Devran seni çağırmaktadır. Eyvallah.